Asrın felaketinin ardından Hatay'da büyük yıkım yaşanırken eğitim yuvalarının birçoğu da yıkılmıştı. Depremi hasarsız atlatan okullarda eğitim yeniden başlarken yıkılan okulların yerlerine de prefabrik okullar inşa edilmişti. Hatay'da 1080 okulda 21.950 öğretmen, 396.000 öğrenciye eğitim verirken bu okullardan 40'ını prefabrik okullar, birini gemi, birini çadır okul oluşturuyor. Antakya ilçesi Odabaşı mahallesinde bulunan Prefabrik Fevzi Çakmak İlkokulu'nda 16 öğretmen 316 öğrenciye eğitim veriyor.
Depremden önce de burada çalışıyordum. Prefabrik bir okula taşındık. Depremden sonra da birkaç arkadaşımızla ve idaremizle beraber bulunduğumuz okulda eğitim vermeye devam ediyoruz. Tabii ki depremden ötürü birçok arkadaşımız gitti, aramızdan ayrıldı ama yeni gelen daha dinamik bir kadroyla biz burada konteyner kentin içinde tekrardan eğitim vermeye devam ediyoruz. Biz şanslı olan gruptayız çünkü ben her zaman öyle düşünüyorum. Şartlarımız çok iyi. Öğrencilerimiz de okulun çok yakında konakladığı için bir sıkıntı yaşamıyoruz. Zaten ben kendi adıma sınıflarımız hazır geldiği için hiçbir eğitim materyalinde de eksiğimiz yok.
Evet, 6 Şubat depremini bizler de yaşadık. Bizler de derin izler bıraktı. İlk atama yerimiz Hatay, Antakya. Ben de buralıyım. Depremi yaşadım. İlk atama yerimizde prefabrik okuldayız. Gönül isterdi ki daha iyi şartlarda olalım. Ama prefabrik okul olmamıza rağmen şartlarımız gayet iyi. Yetkililer de, gerekli merciler de gerekli yardımları sağlıyorlar. Evet, çocuklar buraya geldiklerinde depremle ilgili izleri silindiğini düşünüyoruz. Çünkü sosyalleşme alanları vesaire, oyunlar oynuyoruz. Bunlarla ilgili daha çok aktiviteler yapıyoruz, etkinlikler yapıyoruz. Öğretmenler Günü'nü ilk yılımda da burada kutlamak gayet güzel. İlk yılım olduğu için öğrencilerim, onlara ayrı bir yeri var. Birinci sınıflara okutuyoruz ama prefabrik de olsa Öğretmenler Günü'nü burada kutlamak, depremi yaşayan çocuklarla beraber Öğretmenler Günü'nü kutlamak daha güzel. Çünkü onların sevgileri daha derin oluyor. Sizi sığınacak bir liman olarak görüyorlar. Depremde yaşadıkları duyguları sizde arındırmaya çalışıyorlar. Bunu hissedebiliyoruz.